Hadi oyun bahçesindeki salıncaklara gitmek istiyorum. Vuş!
<laughs> Ben en çok dönen şeyi seviyorum. Oo.
Bunların hepsi güzel ama ben bugün büyük çocukların yanına gidiyorum.
Olmaz. Sen o tahtada yazdığı kadar uzun değilsin.
Evet uzunum. Sonunda büyük halat köprüyü ve tırmanma duvarını görebilirim. Gerçekten harika olacak. Aa!
Hey, oyun bahçesine ne oldu?
Büyük çocuklarınki bile küçük.
Evet, buna herkesin boyu yeter artık.
Büyük çocuklarla oynamak için boyum uzamıştı ama şimdi onlar küçüldü.
Küçülen sadece oyun bahçesi değil. Bakın.
Ne? Ha?
Bunu kimin neden yaptığını hemen bulmalıyız. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Eşyalar küçülüyor olabilir ama ben büyüğüm ve şimdi neler döndüğünü öğreneceğim. Kedi arabasına.
Başka şeyler de küçülmüş. Şu çeşmeye baksanıza. Tabela da öyle. Ne?
Sürüngenler aşkına bakın.
Hadi maskeliler. Bu şeyleri kimin küçülttüğünü bulmalıyız. Romeo.
Oo, merhaba pijamaskeliler.
Demek bunları sen yapıyorsun.
Hayır. Ben yapıyorum.
Gece ninjası sen miydin?
Hayır, o değildi. Küçültücü benim icadım.
Sen icat ettin ama sen kullanamazsın.
Hayır, kullanırım. Bütün düğmelerine basarım.
Ama tutup benim doğrultmam gerekiyor.
Daha fazla Pijamaskeliler Disney Junior'da.